Bütün geçmişlerimize, şehitlerimize, aile efradımızdan büyük ve küçük her kim ve ehli iman ve ehli İslam olanların ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Birkaç hatırlatmayı yapmaya çalışalım. Daha sonra inşallah İl Müftümüz birazdan yine tekrardan paylaşacağız inşallah. Kardeşimiz bir Rabbim inşallah günahlarını affı mağfiret eylesin. Ziller ihsan eylesin inşallah. Beraber okunacak. İkinci tekbirde Allahümme salli, Allahümme
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Cümle geçmişlerimizin ruhu için özellikle burada cenaze namazını kılmış olduğumuz Mustafa kardeşimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Kardeşimizi şu an uğurlamak üzere burada bulunuyoruz. Rabbimin engin vasi rahmetine tevdi edeceğiz inşallah. Mustafa kardeşimize karşı dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helalliğinizi Rabbim.
Alın! Cenaze bırak!